Öncelikle ben başsavcımıza çok teşekkür ediyorum. Cenazelerimizi buraya getirmemize yardımcı oldu. Çünkü çok çok zordu herkes için, sadece bizim için değil. İkinci olarak Kaymakam Bey'e çok teşekkür ediyorum. Benim meleklerim son değil. Dünyanın kuralı bu.
Dördüncü kata çıktığı için duman yukarı çıkıyor. Bunlar da tutuşuyorlar el ele hep beraber. Bunları da ekmek getiren bir adam bağırıp çağırıyormuş. Hemen iniyorlar. Dördüncü kata kadar zor geliyorlar. Çünkü aşağıya doğru biraz şey var. Orada bir şeyler oluyor. Birileri çarpışıyor. Veya bir şey düşüyor şeyle. Babayla oğul çıkıyor. Yavrularım kalıyor. Olay bu kadar basit. Bu Sömestr derkhaneleri çok iyi olduğu için bir hediye diye götürdü babaları, anneleri.
Aha. Bayağı istiyorlar mıydı oraya gitmeyi?
Yavrum onlar zaten kayak çok seviyorlar. Anne de benim yavrum kızım. Anne daha 40 yaşında ya. Bebe 39 yaşında. Anne de anne seramikçi, yüksekokul mezunu şeyden Başkent Üniversitesi'nden şeyci, sosyal bilimci. Hem sosyal bilim yapıyor hem bir çalışıyor, seramik üretir. Çok çalışkan, çok akıllı bir kadındı.
Ferhan'ın hayali neydi? Ne olmak istiyordu? Ne
Vallahi Pera şu anda 9 yaşlarında da o şey benim eşim yani teyzesine imrenirdi, doktor olmak isterdi.
Aha.
Bakarsınız mimar olmak istiyor. Bakarsınız seramikçiye, çocuk 9 yaşında daha bir geleceği yoktu.
قدموا وآثارهم من آية من آيات رب. أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Çok elin bir hadise sonucu rahmeti Rahman'a kavuşan 79 tane canımızın üzerine olsun. Efendim, çok büyük bir acı yaşadık. Kalbimiz mahzun, gönlümüz yaralı ama biz bir şeye inanıyor ve biliyoruz ki biz Allah'a aitiz, ondan geldik ve yine ona döneceğiz. Rabbim şu anda musallada bulunan kardeşlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbim Pera kızımızın şefaatini başta annesi, babası, ailesi olmak üzere hepimize nasip eylesin inşallah. Ben Suyolcu ailesi başta olmak üzere bütün yakınlarının, sevenlerinin, milletimizin başı sağ olsun diye dua ediyorum efendim. Rabbim bizlere sabırlar versin. Rabbim bir daha böyle bu ve buna benzer acıları bizlere yaşatmasın inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Sabinin ruhu için Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için.